Hı.
Acilen onarması lazım buralar.
Acilen. Yıllardır biz derdimizi kimseye anlatamıyoruz.
Burada set yapmış temizlikçinin marifeti bakın. Set yapmış, bakım yapmıyor, set yapmış, su geriye akmasın.
Heh.
Her taraf berbat, duvarlar çürümüş.
Bir beş on yıla kadar bu ev çöker.
Set yapmış.
İlgilenmezlerse parayı cebine koymayı biliyorlar, ilgilenmiyorlar.
Hı. Hı. Böyle.
Evimizin hali bu durumda.
Bura nere?
Diğer odaların da kapıları da kilitli. Bak şurada.
Her tarafın pisliğine bak. Yani
Böyle olur mu ya?
bu şey mi?
Böyle.
Elektrik panoları.
Heh, elektrik panoları. Yakında herhalde buraya da çok bir güzel bir sıçrar.
Bir yangın çıkar.
Bina herhalde komple uçar. Bakın ha. Eğer eliniz vicdanınıza koyarsanız bu duruma bir el atarsınız.
O para hemen mı? Elektrik panosunun olduğu bölüme baksana, küflere bak.
He, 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 küf.
Bu buraya bir yangın atarsa.
Kardan adam olmuş küfler artık.